Atatürk'ün Az Bilinen Anıları. Bugün sizlere Atatürk'ün yaşamış olduğu ilginç hikayeleri anlatacağım. İngiltere Kralı 8. Edward. İngiltere Kralı Edward İstanbul'a Atatürk'ü ziyarete gelmişti. Bindiği yatından bir kayığa binerek Dolmabahçe Sarayı'na doğru yanaşmıştı. Atatürk ise rıhtımda kralı bekliyordu. Denizin dalgalı olması sebebiyle kralın bindiği kayık sürekli sallanıyordu. Kral sonunda rıhtıma yanaştı ve kayıktan rıhtıma çıkmak isterken eli yere değdi. Kralın rıhtıma çıkarken zorlandığını gören Atatürk krala elini uzattı. Kral ise Atatürk'e elini uzatmadan önce elini silmek istedi. Bunun üzerine Atatürk krala şöyle bir söz söyledi. "Yurdumun toprağı temizdir, o elinizi kirletmez" diyerek kralı elinden tutup rıhtıma çıkardı. Kral Edward için yemek ziyafeti. Kral Edward tarafından yapılan ziyaret için Atatürk bir akşam yemeği tertip eder. Atatürk bu ziyafet tertibi öncesinde "Bana İngiltere Sarayı'nda verilen ziyafetler ne şekilde olur, onu bilen bir aşçı bulunuz" der. Kısa bir süre içerisinde bu tertip ve düzeni bilen bir aşçı bulunur. Bulunan aşçı ile birlikte Kral Edward'ın memnun kalacağı bir ziyafet verilmiştir. Bu düzenlenen ziyafetin üzerine Edward teşekkür eder ve kendimi İngiltere'de zannettim diyerek memnuniyetini dile getirmiştir. Bu süre zarfı içerisinde sofraya hizmet edenlerin tamamı Türk garsonlardan oluşuyordu. Servis sırasında içlerinden bir tanesi heyecanlanarak tabakları yere devirmiştir. Yiyeceklerin halının üzerine dağılmasıyla birlikte garsonlar çok mahcup olmuştur. Bunu gören Atatürk krala dönerek "Bu millete her şeyi öğrettim fakat uşaklığı öğretemedim" diyerek hem durumu toparlamış hem de yerinde bir söz söylemiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün Bulgar Milli Bayramı için düzenlenen baloya Yeniçeri kıyafetiyle katılması. Mustafa Kemal 1915 yılında Sofya'ya atanmıştı ve 11 Mayıs'ta Bulgarların milli bayramıydı. Bu bayram için kostümlü bir balo düzenlenmişti. Mustafa Kemal de bu baloya davet edilmişti. Bu daveti alan Mustafa Kemal biraz düşündü ve hemen İstanbul'la bağlantıya geçip balo için müzeden geri iade etme şartıyla Yeniçeri kıyafeti göndermelerini talep etti. Balo için Yeniçeri kıyafeti tercih etmesindeki sebep ise baloda bu kıyafetin göze batacak bir tesir bırakacağını ve o bahaneyle eski Türklerin zaferlerinden bahsetme fırsatı çıkacağını düşünmesiydi. Atatürk'ün tahmini doğruydu. Baloya katıldığında üzerindeki Yeniçeri kıyafeti herkesin dikkatini çekmişti. Oldukça ihtişamlı bir görüntüsü vardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde baloda bir dans yarışması düzenlendi ve Mustafa Kemal de bu yarışmaya katıldı.
Yarışmada Bulgar generalin kızı ile dans edecekti. Yarışmada bütün valsleri kusursuz bitirerek birinci seçildi. Balodan sonra kıyafeti İstanbul'a iade ederken şöyle bir mektup yazdı. Baloda hemen hemen herkes kıyafetimle ilgilendi. Bana sorular sordular. Bendeniz de Yeniçeri tarihinden ve Türk zaferlerinden geniş bilgiler verme fırsatını buldum. Atatürk'ün Mussolini'ye verdiği tarihi cevap. Mussolini yaptığı bir açıklamada İtalya'nın emelleri Orta Asya'da ve Afrika'dadır der. Aslında Mussolini bu sözüyle Türkiye'den İzmir'i talep ediyordu. Ulu Önder Atatürk, Mussolini'nin yaptığı bu açıklamaya çok sinirlenir. Mussolini yaptığı açıklamadan sonra harekete geçer ve İzmir'in yakın bölgelerine asker yerleştirir. Devamında Mussolini Atatürk ile görüşmesi için elçi gönderir. Elçi kabul edildikten sonra görüşme başlar. Görüşme sırasında elçi küstahça tavırlar sergileyerek imalı laflar söylemeye başlar. Daha da ileriye giderek şunu söyler. 40 bin personelimiz İzmir için hazır. Bu söz üzerine Atatürk sakince ayağa kalkar ve bana 10 dakika müsaade edin deyip odadan çıkar. Kısa bir süre sonra Atatürk üzerinde mareşal üniformasıyla döner ve elçiye dönüp sizi dinliyorum der. Bunu gören elçi çok şaşırır. Birkaç saniye boyunca Atatürk'e manasız bir şekilde bakar. Atatürk ise ona bakan elçiye şunları söyler. Şimdi git o koca deliye söyle, o 40 bin askerle İzmir'i alamaz. Ama ben 4 bin askerle Roma'ya girerim der. Neye uğradığını anlayamayan elçi yurduna döner ve Mussolini'ye bütün olanları anlatır. Mussolini ertesi gün bir açıklama yapar. Ben Asya'dan bahsettim. Türkiye Avrupalıdır der. Mustafa Kemal'in General Harrington'a verdiği cevap. İstanbul'un işgal dönemlerinde başta General Harrington olmak üzere işgal kumandanları Pera Palas salonunun bir köşesinde oturuyorlardı. Mustafa Kemal Atatürk dikkatlerini çekti. Bunun üzerine köşede oturan beyefendinin kim olduğunu sordular. Kendilerine Mustafa Kemal olduğu söylendi. Bu ismi duyan işgalciler Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'nın en önemli isimlerinden biri olduğunu anladılar. Bunun üzerine Mustafa Kemal Atatürk'e haber göndererek masalarına davet ederler. Fakat Mustafa Kemal'in cevabı keskin olur. Bizim adetlerimize göre ev sahibi davet eder. Misafir de bu davete icabet eder. Kendileri burada misafirdir. Onlar masama gelebilirler der. Atatürk'ün İzmir'de İngiliz amirale verdiği cevap. Atatürk için bağımsızlık kırmızı çizgiydi. Kurtuluş Savaşı bitmiş, mücadele zaferle sonuçlanmıştı. Fakat İngiltere'nin sömürü umudu ve arzusu bitmemişti. Bu sebeple İngiltere İzmir'in karşısında Ege sularında savaş gemilerini bulunduruyordu. Donanmanın başında olan komutan Atatürk'ü ziyaret edip azınlıkları bahane ederek Londra'ya müjde verme peşindeydi. Bunun üzerine amiral Atatürk'ü ziyaret etmeye gider. Amirali ağırlayan Atatürk, amiralin ağzındaki baklayı çıkarmasını bekler. Amiral söze başlayıp şunları söyler.
Ülkenizdeki vatandaşlarımızın ve himayenizdeki azınlıkların durumu ne olacak diye sorar. Atatürk şöyle cevap verir. Suç işlemeyenler güvende olacaktır. İşleyenler ise mahkemelerimizde yargılanacak ve gereken cezayı alacaktır. Atatürk'ün bu cevabına öfkelenmeye başlayan İngiliz komutan şunları söyler. Olağanüstü durumların yaşandığını ve Rumlar ile Ermeniler bu olağanüstü zamanda bir takım şımarıklıklar yaptıysa onları maruz görmesini talep eder. Aksi takdirde tüm dünya Türkler aleyhine kıyameti koparır der. Amiral'in sözlerinde tehdit hisseden Atatürk kaşlarını çatar ve şöyle söyler. Şu efendi devlet rolünü de bir kenara koyunuz amiral. Milletleri tehdit etmekten de vazgeçiniz. İngiltere ve müttefiklerinin kıyameti koparıp koparmayacağını düşünmem. Bunlar yurdumun iç işleridir. Kimsenin bu işlere karışmasına müsaade etmem. Arkaladığınız Yunan ordusunun denizde yüzen leşlerini herhalde görmüş olmalısınız. Türk ordusu asayişi sağlayacak güçte olduğu gibi limanı boşaltacak güçtedir de. Donanmanızın en kısa sürede limanı terk etmesini istiyorum. Atatürk'ün tokat gibi çarpan bu sözlerine şaşıran amiral şunu söyler. İngiltere'ye savaş mı açıyorsunuz? Atatürk bu soruya daha çok sinirlenerek savaş açmak mı yoksa siz Serv Antlaşması'nın hala yürürlükte olduğunu mu sanıyorsunuz? Biz onu çoktan yırttık. Karşımda oturabiliyorsanız sizi konuk saymama borçlusunuz. Bizim gözümüzde barış antlaşması yapmış iki devletiz. Gemilerinizi derhal karasularımızdan çekmeniz konusunda size uyarıyorum der. İngiliz hükümeti bu sert geçen görüşmenin ardından Ankara'ya bir nota verir. Bu nota ile görüşmede geçen sözlerin doğrulanmasını ister. Ankara ise yapılan görüşmeyi teyit eder ve İngiltere'ye karşı taviz verilmeyeceğini kanıtlar. Bunun ardından İngiliz donanması birkaç saat içinde Ege sularından demir alır. Tüm donanmayı geri çeker. Salih Bozok ise o anları şöyle anlatır. Verilen zaman bittiğinde büyük İngiliz donanmasını seyrettik. O ise o tarafa bakmıyordu bile. Çadıra getirilen Yunan esiri. Dumlupınar Savaşı kazanılmış. Düşman kuvvetleri geri çekilmeye başlamıştı. Afyonkarahisar hatları çözülünce birkaç Yunan esiri akşam vakti Mustafa Kemal'in çadırına getirildi. İçlerinden bir tanesi Selanik'ten gelmişti ve Mustafa Kemal'e sordu. Binbaşı mısınız? Hayır. Kaymakam mı? Hayır. Miralay mı? Hayır. Ferik mi? Hayır. Peki nesiniz o halde? Ben Maraşal ve Türk Orduları Başkumandanıyım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu cevabı karşısında şaşıran Yunan askeri, ben başkumandanın savaş hattına bu kadar yakın bir yerde dolaşmasını işitmiş değilim der.
Düşman da kahraman. Günlerden bir gün Çanakkale'ye giden bakanlardan birine Atatürk şunları söyler. Orada Mehmetçik anıtının başında şehitlerimizi anacaksın. Siz olmasaydınız, siz göğüslerinizi çelik kalelere karşı siper etmeseydiniz, Boğaz elden gider, İstanbul elden giderdi diyeceksin. Bakan evet efendim diye karşılık verir ve Atatürk ekler. Çanakkale'de yalnız bizim şehitlerimiz yok. Bu topraklar üzerinde kanlarını döken insanları da o kahraman düşman savaşçılarını da saygıyla anacaksın. Atatürk bakanın ricası üzerine bakana söylediklerini yazılı bir metin halinde vermiştir. Metinde yazılanlar ise şunlardır. Bu memlekette kanlarını döken kahraman. Burada bir dost vatanın toprağındasınız. Huzur içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evladımız olmuşlardır. Bu nutku yabancı gazeteler haber aldıktan sonra haftalarca, aylarca Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan Türkiye'ye sevgi ve minnet mektupları yağmıştı. Sizler de bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek için süper teşekkür satın alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.